Hoş geldiniz. Ülkemizde altı Şubat iki bin yirmi üç günü gerçekleşen depremlerin yol açtığı yıkım ve kayıplar hepimizi derinden üzdü. Öte yandan depreme karşı güvenli bina için olmazsa olmaz unsurlar olan projelendirme, inşa ve denetim ayaklarındaki eksiklikleri ve belki daha da önemlisi inşaat mühendisliğinde uzmanlaşmanın, yani yetkin mühendisliğin önemini bir kez daha ortaya koydu. Ülkemiz doğal afetlerin sıklık, sıklıkla yaşandığı bir ülkedir. Konumlandığı coğrafya nedeniyle üç tarafı fay hatlarıyla çevrili olduğundan Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu tartışılmaz bilimsel bir gerçekliktir. Bu durum artık salt meslek odaları tarafından dile getirilen değil, devletin tüm kurumları tarafından da, yerel yönetimler tarafından da, hatta yurttaşlar tarafından da bilince taşınması gereken bir gerçekliktir. Devletin tüm kurumlarının stratejilerini, planlamalarını, uygulamalarını bu gerçekliği dikkate alarak yapmaları da bir zorunluluktur. Bilindiği üzere ilimiz aktif ve diri fayların bulunduğu birinci derece deprem bölgesinde yer almaktadır. Son yaşadığımız Maraş depremleri de göstermiştir ki projelendirmeden denetime varıncaya değin yapı üretim süreçlerinde gerek mevzuat açısından gerekse uygulama açısından birçok eksik bulunmaktadır. Bu sebeple bilim ve meslek odalarınca ortaya konan risk ve afet yönetimine ilişkin görüşlere, alınması gerekli önlemlere dikkat çeken açıklamalara daha çok itibar edilmeli. Bu süreçler içerisinde meslek odalarımızın daha aktif rol oynaması sağlanmalıdır. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulumuzun Bolu Belediyesi ile yapmış olduğu protokol çerçevesinde tüm Türkiye'ye örnek olmasını dilediğimiz kamu çıkarları doğrultusunda odalarımız ve belediyelerimiz teknik işbirliği yürütme imkanı bulmuştur. Bu doğrultuda İnşaat Mühendisleri Odası olarak yeni yapıların daha güvenli hale getirilmesi için üyelerimizle yürüttüğümüz teknik çalışmaları Bolu Belediyesi'ne ileterek çalışmalarımıza ait kararların alınması için girişimci olduk. Odamızca yapı güvenliğini artırmak için alınan bu kararlar tüm yetkin üyelerimizin davet edildiği uzunca bir çalışmayla deprem yönetmeliklerinin hazırlanmasında görev alan akademisyenlerle yaptığımız istişarelerle alınmıştır. Bu sürece katkı veren bütün meslektaşlarımıza ve Bolu Belediye Başkanlığı'na destekleri için huzurlarınızda tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yürüttüğümüz bu uzun soluklu çalışma için düzenlediğimiz toplantılara katılmayan, hiçbir katkı sunmayan, bugün odamızı zan altında bırakmaya çalışanların değerlendirme, değerlendirmeleri bizler için yok hükmündedir. Halkımızın daha güvenli ve sağlıklı yapılarda yaşaması gerektiğinin temel insani hak olduğu bilinciyle yürüttüğümüz çalışmalar ve bu çalışmalar doğrultusunda Bolu Belediye Meclis üyelerinin oy birliğiyle yerel yönetim mevzuatlarına uygun aldığı kararlar kimi rant çevrelerince rahatsızlık uyandırmıştır. Elini taşın altına koyarak güvenli yapı tesisi için uğraş veren bizler, rant çevrelerindeki bu rahatsızlığı gayet iyi anlıyoruz. Son yıllarda yaşadığımız doğal afetlerde göstermiştir ki, bilim ve tekniği kendisine yol haritası edinen meslek odalarımızın önemli bir önemi bir kat daha artmıştır. Meslek odalarımız ve Bolu Belediyesi arasında devam eden işbirliği protokolü kapsamında belediyemizde statik proje komisyonu oluşturulmuş, mesleki denetim zemini genişletilmiştir. Mesleki denetim olanaklarının genişletilmesinden rahatsız olanlar kendi projelerinin başka kişilerce denetlenmesine itiraz ederek kamuoyunun karşısına çıkarak her mecraya kontrolü için projelerini ilettiğini söylemektedir. Bu söylem ancak samimiyet, samimiyetsizlikle açıklanabilir. İnşaat Mühendisleri Odamız girişimiyle yürütülen çalışmaların karşısında kimileri teknik doküman hazırlayarak yerel idareye, idareye itiraz ettiğini ifade etmektedir. Teknik olduğu iddia edilen ve mühendislikten uzak bu metnin temel itiraz noktası gereksiz donatı sarfiyatı olup esasen yapı maliyetleridir. Bizler için halkımızın güvenli barınma koşullarının oluşturulması hiçbir şekilde maliyet hesabına dahil edilemez. Yapı üretiminde mühendislik hizmetlerinin salt olarak programların sorumluluğuna terk edilemeyeceği tartışılmazdır. Tüm sorumluluğun mühendislik hesapları göz ardı edilerek yazılım kolaylıklarına terk edilmesi anlayışı en başında almış olduğumuz mühendislik eğitimine ihanet ve saygısızlık olacaktır. Bizler odalarımızda gönüllülük esasıyla görev alan, yürüttüğü, yürüttüğü çalışmalarla kamu çıkarlarını gözeten meslek insanlarıyız. Sizlerin nazarında bir kez daha ifade etmek isteriz ki imzaladığımız hiçbir karar ticari olarak değerlendirilemez. Meslek disiplinlerimizdeki yozlaşmanın önüne geçmek amacıyla bizler üyelerimizden aldığımız güçle ve üyelerimizin en geniş katılımıyla çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Aksi iddialar ortaya atarak kamuoyunda bilgi dezenformasyonu yaratma çabası beyhudedir. Hiçbir beyhude çaba bizlerin halkımızdan, ülkemizden, mesleğimiz ve bilimsel teknik doğrulardan yana duruşumuzu engelleyemez.
Sonuç olarak altı Şubat depremleri yarattığı hasarlar nedeniyle büyük bir afete dönüşmüştür. Her şeyden önce yitirdiğimiz canlar ülkemiz için büyük bir kayıptır. Başta deprem bölgesinde yaşayanlar olmak üzere tüm yurttaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Yaşamını yitiren yurttaşlarımızın yakınlarına başsağlığı, tedavi eden vatandaşlarımıza tekrar acil şifalar diliyoruz. Gün bütün mühendislik disiplinlerinin kendi uzmanlık alanları kapsamında taşın altına elini koyma zamanıdır. Bizler bu ülkenin, Bolu'nun inşaat mühendisleri olarak mühendislik yöntemlerini yalnızca halkımızın çıkarları doğrultusunda sürdüreceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası olarak bir kez daha eğitimli kadrolarımız ve birikmiş deneyimlerimizle üzerimize düşeni yerine getirmeye hazır olduğumuzun altını çiziyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.